Yeni First Mix. Aynı kutuda ekşi ve tatlı. Herkes lezzetini kendi yaratmalı.
Pencerede yepyeni bir dönem başlıyor. Erpen antimikrobiyal. Pozitif iyonlarıyla mikropları yok edip ortamın havasını temizler. yüzde doksan dokuz nokta sekiz etkili Erpen antimikrobiyal. Mikrobu yok eder.
Ah! Tuttum. Abi iki elinle tut. Tuttum lan, tuttum. Vermem, vermem, vermem.
Ezel, Pazartesi akşamı A T V'de. Dizi A T V'de izlenir.
Toyota, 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 Toyota. Çıkarım senle her yola. Toyota.
Komili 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 komili.
Ya sen yapıyorsun.
Hayır.
Evet, ağzınla yapıyorsun.
Sen dene o zaman. Komili komili komili. Komili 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 komili.
Zeytinyağının hakikisi komilisinden belli olur. Komili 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 komili.
Standart bir televizyonda bir aksiyon filmi izliyoruz. Araba gelir, çöp bidonuna çarpar, araba gider. Aynı filmi şimdi Beko L E D T V'de izliyoruz. Araba gelir, sürücü aynadan polis arabasına bakar, kurtulmak için manevra yapar, önüne top çıkar, çöp bidonuna çarpar, çöpten kedi fırlar, araba gider. Şimdi Beko L E D T V ile görüntüler daha net ve iki kat akıcı, renkler daha parlak ve canlı. İnceliğinden şık tasarımına her ayrıntısıyla çok farklı. Beko, dünya markası.
Bembeyaz peynir yemez. Oğlum bembeyaz olacak.
Peynir ustası Bahçıvan'dan bembeyaz. El değmeden üretilen, günlük kalsiyum ihtiyacımızın yüzde seksen üçünü karşılayan, tadına da doyulmayan peynir.
Turkcell'in gücü, Turkcell'in internet gücü, yaşasın.
Madem artık bu milletin içinde yaşayacak bir fert olacaksın, kestirmeci zihniyeti bünyene yedireceksin ya. Tosun. What ya?
We're going the wrong way, man.
Nereden biliyorsun oğlum?
From the internet.
Ya bir interneti falan bırak oğlum. Ben seni buradan kestirmeden deniz aşırı çıkartacağım Kilitbahir'a. Anam! Bu on üç otuz Kilitbahir feribotu değil mi ya? What? İn in, what diyeceksin ya? İn koş. Hop! Kilitbahir! Kilitbahir! Hop! Dur bakalım. Dur hop! Hop oğlum dur! Kilitbahir dur!
Kilitbayır dur gitme! Kilitbayır!
Man, what are you doing?
Oğlum feribotu tutuyorum eğer Kilitbayırsa kaçmasın diye.
Turkcell'liler bilir. Aradıkları her şey cepten hızlı internetle Turkcell'dedir.
It's not even our boat, man.
Dur double check yapalım, bu kadar tuttum artık bırakamam. Ver bana, sıkıştır buraya. Sıkıştır buraya telefonu. Sıkıştır, sen de. Sen de.
Toffee, man.
Aa! Evet tamam bırak, bizimki değil. Toby! Lan Toby!
Turkcell'in gücü, Turkcell'in internet gücü, yaşasın.
It's freezing man. Madem cepten internet bu kadar basit, o zaman sen neden bana kocaman feribotu çektirtiyorsun ama ya?
Uykusuzluk, yorgunluk, stres gözlerinizden okunmasın. Yeni Garnier kafeinli göz rolon. Masaj yapan bilyesiyle gözaltı torbaları ve halkalarına karşı etkili. Garnier kafeinli göz rolon. Kendine iyi bak.
Garnier.
Gittiğin yer kadar önemli yanında götürdüklerin. Gelip daha fazla gücü, mutluluğu alırsın yanına. Yol önünde eğilir saygıyla. Ansızın bir karanlık bastırır. Bastırsın. Yeni fikirler yolunu aydınlatır. Ve bilirsin, gittiğin her yerdeyiz. Yol üstünde değil, yol boyunca seninleyiz. B P, daha fazlası.
Ekonomide iki bin onun ilk şoku. Yükselen hizmet, düşen fiyatlar. Metrosunuz, konuğumuzsunuz.
Çikolata severlerin beklediği bisküvi. Mutlaka tanışın.
Puffy ile Pati yemek yaparken beni seyretmeyi çok seviyor. Ama söz konusu kendi yemekleri ise tek tercihleri Whiskas. Whiskas benzersiz lezzeti ve zengin besin içeriğiyle onların tüm ihtiyaçlarını tam ve dengeli olarak karşılıyor. Böylece Puffy ile Pati her zaman mutlu ve sağlıklı oluyor.
Whiskas, kedilerin tercihi.
İstikbalde şok fiyatlar. Siz rahat rahat yatın diye ortopedik yataklar doksan dokuz liradan, eviniz hafiflesin, rahatlasın diye bazalar iki yüz on dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik Akses'e özel dört ay ekstra erteleme ve on iki taksitle.
Siz hiç zahmet etmeyin. Adalar ayağınıza geliyor. Adaların bütün güzellikleri bir oldu, Niş adalara hayat verdi. Gözünüzün görebildiği her yer deniz, her yer mavi, her yer İstanbul. Adaların tam karşısında Maltepe Süreyya Paşa'da nefes kesen bir manzara. Niş Adalar, beş ada bir salon.
Mutfağınızın şıklığı Korkmaz Inox mutfak aletleriyle tamamlanıyor. Korkmaz, lezzet uzmanı.
Saçlarımız da bitkiler gibidir. Köklerini düzenli beslerseniz güçlenir, dökülmezler. Saç dökülmesine karşı Bioblas'a güveniyorum. Her yıkamada dolgun, sağlıklı saçlar. Yenileyici Bioformül Bioblas. Güzelliğinize sağlık katar.
Anne benim çok uykum geldi. Yatabilir miyim?
E saat daha çok erken değil mi oğlum?
Baba ben artık uyuyayım.
Bu maçı bekliyordun oğlum sen.
Ama zaten yeniliyorum.
Hadi istiyorsa uyusun artık. İyi geceler.
Gecikmedim değil mi? Hazır mıyız?
Çocuğunuz artık erken uyumak isteyecek. Çünkü Westrons nevresim takımı Vestel'den beyaz eşya alan herkese hediye. Üstelik peşin fiyatına on iki ay taksit fırsatıyla. Vestel, dost teknoloji.
Bu zamanda yatarak tedavi masraflı iş. Gelin yıllık toplam iki yüz elli liradan başlayan fiyatlarla Aksa Sigorta'dan sağlık sigortası yaptırın, hastanede cebinizden tek kuruş ödemeyin. Aksa Sigorta, Türkiye'nin en büyük sigorta şirketi.
Turkcell'in gücü, Turkcell'in internet gücü, yaşasın.
Hayalleriniz vardır. Onların gerçeğe dönüşmesi için var gücünüzle çalışırsınız. Başarınca da dünyalar sizin olur. Başarınızın ödülünü de alırsınız. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Ay paylaşın anacığım, paylaşalım. Hayat güzellik tadında, paylaş sen de haydi durma. Neşen artar paylaştıkça. Leys, Leys, Leys'ini paylaş. Leys, Leys, Leys'ini paylaş.
Televizyon, internet, telefon. Hepsini de aynı yerden alacağım, öyle mi?
Evet! T T Net'le televizyon izle. Evden cepten sevdiklerini ara. Her yerden internete gir. Evet, T T Net'le her şey mümkün. T T Net.
Adı Ensar Sandalcı amirim, kız kardeşine tecavüz etmişler.
Bundan sonra devlet benim.
Adam göndere ceset çekiyor ya. Gidin bulun şu adamı ya.
Cesedi bayraktan indirelim abi.
Cinayeti itiraf ediyor musun? Elimi gırtlağına sokayım mı lan?
yirmiden fazla cinayet işlemiş bir adam İstanbul sokaklarında elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor.
Sana silahını bırak dedim lan!
Daha değil. Ejder Kapanı. yirmi iki Ocak'ta sinemalarda.
Yeni First Mix. Aynı kutuda ekşi ve tatlı. Herkes lezzetini kendi yaratmalı.